Herkese merhaba. Hiç şöyle bir gökyüzüne bakıp ayı gördüğünüzde "Vay be, oraya gitmek nasıl bir şey acaba?" diye düşündünüz mü? Bugün sizi insanlığın en büyük maceralarından birine, Ay'a yolculuğun ilham verici hikayesine götüreceğim. Ama durun, öyle sıkıcı bilimsel makalelerle falan değil. Bu yolculuğu yedi yaşındaki meraklı mı meraklı bir çocuğun gözünden ve ona bu inanılmaz hikayeyi anlatan bilge dedesinin ağzından dinleyeceğiz. Her şey Ece'nin o sorusuyla başlıyor aslında. Düşünsenize, yedi yaşında bir çocuk odasının penceresinden gökyüzündeki o gümüş gibi parlayan topa bakıyor ve o basit ama aslında inanılmaz derin soruyu soruyor. Acaba oraya nasıl gidilir? İşte bu soru var ya, bu saf merak, insanlığın binlerce yıllık o büyük hayaline ateşleyen kıvılcımın ta kendisi. Ve bizim de hikayemizin başlangıç noktası tam olarak burası. Peki bu kadar büyük bir mühendislik, bu kadar büyük bir bilim başarısının ilk adımı neydi sizce? Hemen söyleyeyim. Roket yakıtı değil veya işte karmaşık denklemler falan da değil. Cevap çok daha basit, çok daha insani. Her şey bir hayalle başladı. Ece'nin dedesi Cemal de tam olarak bunu anlatıyor zaten. Diyor ki, biz Ay'a o çelik canavarlarla, roketlerle gitmeden çok çok önce kelimelerin ve hayal gücünün kanatlarıyla ulaştık. Düşünsenize, yüzlerce yıl boyunca kitaplarda, hikayelerde, şiirlerde insanlar o parlak diske gitmenin hayalini kurmuş. Yani bu yolculuk önce kalplerde ve zihinlerde kazanılması gereken bir savaştı adeta. E, hayaller tamam, harika ama hayaller tek başına yetmiyor, değil mi? Onları gerçeğe dönüştürmek için çok ama çok somut, bilimsel engelleri aşmak zorundaydınız. Ve o engellerden en büyüğü, en temel olanı neydi biliyor musunuz? Bizi şu an bile oturduğumuz yerde tutan gezegenimiz. Evet, önce dünyanın o sımsıkı kucağından bir şekilde kurtulmak gerekiyordu.
İşte o engel karşınızda, yer çekimi, bizi, sizi, elimdeki kalemi, her şeyi sanki görünmez iplerle yere bağlayan o bildiğimiz güç. Hani bir topu havaya atarsınız da hep geri düşer ya. İşte sebebi tam olarak bu. Ay'a gitmek istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey o görünmez ipleri koparıp atmaktı. O kucaklamadan sıyrılmaktı. Peki ama nasıl?
Cevap fizikte yatıyor. Kaçış hızı. Nedir bu kaçış hızı? Çok basitçe bir gezegenin sizi kendine çekme gücünden tamamen kurtulmak için ulaşmanız gereken en düşük hız. Hani güçlü bir mıknatısa yapışan bir metali çekmeye çalışırsınız ya, belli bir hızla çekmeniz gerekir ki kopsun. İşte bu da onun gibi bir şey. Bu hız, yer çekiminin o kilitli kapısını açan sihirli bir anahtar gibiydi. Peki bu anahtar için ne kadar hıza ihtiyacımız var? Sıkı durun. Saatte yaklaşık kırk bin kilometre. Bu hızı bir gözünüzde canlandırmaya çalışın. En hızlı bildiğiniz yarış arabasından yüzlerce kat daha hızlı. Bir mermiden bile neredeyse on kat daha süratli. Yani akıl almaz, gerçekten sınırları zorlayan bir hız bu. Ve tabii ki böyle bir hıza ulaşmak için daha önce hiç görülmemiş bir güce ihtiyacınız vardı.
İşte o gücü bize veren makine de tam olarak bu, Satürn V roketi. İnsanlık tarihinin yaptığı en güçlü makine. Bu devasa roket aslında çok zekice üç aşamalı bir sistemle çalışıyordu. Şöyle düşünün, bir bayrak yarışı gibi. Her aşama yakıtını bitirince roketten ayrılıyor, böylece roketi hafifletiyor. Bu sayede bir sonraki motor daha hafif bir yükü iterek roketi daha da hızlandırabiliyor. Dahice değil mi? Peki, bir an için düşünün. O devasa makinenin en tepesindesiniz, fırlatma anı gelmiş, içeride olmak nasıl bir histir acaba? Astronotlarım hepsi ortak bir şey söylüyor. Tıpkı çok hızlı bir hız trenine binmek gibi. Ama bu hayal edebileceğiniz bütün hız trenlerinden çok çok daha güçlü. Vücudunuzdaki her bir hücrenin koltuğa yapıştığını hissettiğiniz inanılmaz sarsıntılı ama bir o kadar da heyecan dolu, hayatınızı değiştiren o an. Ve o kükreme, o sarsıntı bitip de dünyanın o güçlü kollarından kurtulduğunuz anda her şey tam tersine dönüyor. O sağır edici gürültünün yerini üç gün sürecek olan mutlak bir sessizlik alıyor. Ve tabii ki o tuhaf, o inanılmaz hafiflik hissi. Yolculuğun kendisi aslında üç ana bölümden oluşuyor. İlk gün yani başlangıç günü, fırlatma ve dünyanın yörüngesine oturma faslı. Sonraki bir iki gün boyunca dünya ile ay arasındaki o koskocaman boşlukta süzülerek ilerliyorsunuz. Ve sonunda üçüncü günde ayın çekim gücü sizi yakalamaya başlıyor, nazikçe kendi yörüngesine çekiyor. İşte o an hedefe vardınız demektir.
İşte bu yolculuk sırasında astronotlar hayatlarında ilk defa o meşhur yerçekimsizliği deneyimliyorlar. Bunu nasıl tarif etmişler biliyor musunuz? Diyorlar ki tıpkı suyun içinde yüzmek gibi ama havada. Yani hiçbir çaba sarf etmeden boşlukta öylece süzülüyorsunuz. Rüya gibi, büyülü bir hafiflik.
Tabii yer çekimi olmayınca hayat gerçekten de acayip bir hal alıyor. Bir kere motorlar sustuğu için kulakları sağır eden bir sessizlik var. Sonra siz süzülüyorsunuz, etrafınızdaki eşyalar süzülüyor. Hatta yemeye çalıştığınız yemek bile havada süzülüyor. Hem çok tuhaf hem de aslında çocuk gibi eğlendikleri çok keyifli bir deneyim bu.
Ve üç günlük o sakin yolculuk bitti. Sıra bütün dünyanın nefesini tutarak beklediği o ana geldi. Görevin en hassas, en tehlikeli ama aynı zamanda en unutulmaz anı ayın o el değmemiş tozlu yüzeyine iniş.
Hani o meşhur görüntüler vardır ya, astronotlar ayda zıplaya zıplaya yürürler. İşte onun çok basit bir sebebi var. Aydaki yer çekimi bizim burada alıştığımızın sadece altıda biri kadar. Yani bu ne demek? Dünyada diyelim doksan kilo geliyorsanız, ayda kendinizi sadece on beş kilo gibi hissedersiniz. İşte bu yüzden o koca koca uzay giysilerinin içinde bile dev adımlar atabiliyor, adeta uçarcasına zıplayabiliyorlardı.
Ayın yüzeyi buraya hiç benzemiyor. Tamamen başka bir dünya. Her yer incecik bir tozla kaplı. Nefes alacak hava yok, en ufak bir rüzgar bile yok. Ve atmosfer olmadığı için ses de yok. Düşünün, kendi nefesiniz ve kalp atışlarınız dışında çıt çıkmayan mutlak bir sessizlik. Gerçekten dünya dışı bir tecrübe. Bu rüzgar olmamasının bir de inanılmaz bir sonucu var. Belki de tüm bu yolculuğun en dokunaklı, en şiirsel mirası bu. Astronotların o toza bıraktığı ilk ayak izleri var ya, onları silebilecek hiçbir rüzgar, hiçbir hava olayı olmadığı için milyonlarca yıl, evet milyonlarca yıl bozulmadan orada kalacaklar. Sanki insanlığın evrene attığı kalıcı bir imza gibi. Ama biliyor musunuz, Ay'a gidenlerin söylediği bir şey var. Onları en çok değiştiren şey ayak bastıkları o gri, tozlu dünya değilmiş. Asıl olay oradan geriye, yani evimize baktıklarında gördükleri manzaraymış. O meşhur mavi bilye manzarası. Gördükleri o manzarayı nasıl tarif etmişler biliyor musunuz? Küçük, mavi ve yalnız bir bilye gibi. Düşünün bir, bildiğiniz, sevdiğiniz her şey, tüm insanlık tarihi, tüm savaşlar, tüm sevinçler o küçücük mavi bilyenin üzerinde. O an anlıyorsunuz ki o sınırlar, o kavgalar ne kadar anlamsız ve gezegenimiz ne kadar değerli, ne kadar kırılgan. Sonuç olarak bizim küçük Ece'nin de dedesinin anlattığı hikayenin sonunda anladığı gibi Ay'a yolculuk dediğimiz şey sadece roketlerden, hesaplardan ibaret değilmiş. Bu hem büyük bir macera, hem muhteşem bir bilimsel başarı, hem de o en başta konuştuğumuz hayallerin gerçeğe dönüşmesiydi. İnsan zekasının o bitmeyen merakının ve en çılgın rüyaları bile gerçekleştirebilme gücünün en büyük kanıtıydı belki de.
Ve bitirirken Dede Cemal'in Ece'ye sorduğu o güzel soruyla bitirelim. Belki de bir sonraki yolculukta astronot koltuğunda sen olursun. Aslında bu soru sadece Ece'ye değil. Hayal kuran, merak eden, gökyüzüne bakan her birimize, hepimize sorulmuş bir soru. Unutmayın, her büyük yolculuk küçük bir soruyla başlar. Kim bilir, belki de o bir sonraki büyük adımı atacak olan sizsinizdir.